Ben şuraya geçemezsin oraya. Çıkarken ararım seni.
Binbaşı Yılmaz, tören komutanı. bin dokuz yüz doksan üç dört tip birinci kademe ve üç yüz elli üçüncü kısa dönem yemin töreninde görüşünüzü hazırdır komutanım. Sağ ol.
Tarihçesinin okunması.
Silah ve arkadaşlık. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime. Ve amirlerime. İtaat edeceğime. İtaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet. Cumhuriyet. Ve vazife uğrunda. Ve vazife uğrunda. Seve seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim.
Esas duruş. Sağa, sola, dön. Kay. Esas duruş. Geriye, dön. Yerlerinize uygun adım, marş.
Sayın misafirlerimiz, şu anda birinci taburumuzun birinci bölüğü tören geçişini yapmakta.
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Şu anda da ikinci bölüğümüz tören alanını geçmekte.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benliğimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serradim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Şu anda da birinci taburumuzun üçüncü bölüğü tören alanını geçmekte.
Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Daha yeni say.
Sayın misafirlerimiz, şu anda da ikinci taburumuzun dördüncü bölüğü geçişini yapmakta.
Dördüncü bölük. Daha dördüncü bölükte komutanın
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Sayın misafirlerimiz, şu anda da ikinci taburumuzun beşinci bölüğü geçişini yapmakta.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şu anda da ikinci taburumuzun altıncı bölüğü geçiş yapmakta.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay, toprak, deniz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Şu anda da üçüncü taburumuzun yedinci bölüğü geçiş yapmakta.
Şehit kanlarıyla vermişim rengini. Gökten ayla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana, yüreğimi. Bir de vatan sevgimi. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım.
Buradan geçecekler.
Nerede? Ha, geri gelecekler.
Sayın misafirlerimiz, şu anda da üçüncü taburumuzun sekizinci bölüğü geçişini yapmakta.
Delikanlımın damarındaki kansın. Sen cansın, canansın. Yansın bu yürekler sana yansın. Vatan aşkıyla yansın. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım.
Son olarak üçüncü taburumuzun dokuzuncu bölüğü geçişini tamamlamakta.
Sevgisin, mutluluksun, umutsun, aşksın, destansın, bulutsun. Sen bensin, benliğimsin. Sana canım feda olsun. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım.